Yolculuğa çıkıyor. Merhum el muhtaç ila rahmeti rabbihil gafur Mehmet Ali amcamızı musallaya koyduk. Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Ahirete müteallik olan haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Kâfe ehli iman ve ehli İslam'ın ruhu için. Hasatan Mehmet Ali amcamızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Son vazifemizi yaptık. Birazdan ebedi istirahatgahına tevdi edeceğiz inşallahu teala. Komşuluk yerde birbirimize hak ve hukukumuz illaki vardır. Hali hayatta vücudu sıhhatteyken merhum Mehmet Ali amcayı nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünya ve ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu helal edin.